Balıkesir Haber Televizyonu seyircileri, hepinize merhaba. Yepyeni bir Şehir ve İnsan programıyla yeniden karşınızdayım. Sevgili seyirciler, biliyorsunuz birkaç programımızı bizzat sahadan, olayların yaşandığı tarihi mekanlardan yapmıştık. Ancak olumsuz hava koşulları sebebiyle ve konumuzun da genel Balıkesir tarihi olduğunu düşündüğümüzde önümüzdeki iki programımızı stüdyodan yapmamızın daha uygun olacağını karar verdik ve bu genel Balıkesir tarihinin ilk bölümünü stüdyodan çekmek üzere karşınızdayım. Sevgili seyirciler, biliyorsunuz internette veya sosyal medyada iyi niyetle, gayretli şekilde yapılan bazı Balıkesir'in tarihine yönelik çalışmaların ne yazık ki bazı yönlerden eksik ve yanlış olduğu kanaatini taşıdığından dolayı programımızın bu bölümünde Balıkesir'in şöyle etraflıca bir tarihini genel hatlarıyla çizmenin uygun olacağını düşündüm. O yüzden şehrimizin tarihini genel hatlarıyla bu programımızda gelin hep beraber irdeleyelim. Sevgili seyircilerimiz, şehrimizin tarihi uzun dönemlere yayılmakta ve çok eski antik dönemlere kadar gitmekten. Şehrimizde yerleşen ilk toplulukların Misyalılar veya Miziler veya Misiler olarak adlandırılan Misilerden dolayı Misya olarak adlandırıldığını görmekteyiz. Bu Misi veya Mizi olarak adlandırılan topluluğun karakter olarak göçebe karakterli bir toplum olduğunu görüyoruz. Misyalılar, Misi veya Mizi olarak adlandırılan boya ait olup bu bölgeye Misya adını veren bu topluluk Batı Anadolu'daki veya kıyılardaki Antalya, Muğla, İzmir gibi sahil kentlerimizde yer alan o antik kentler gibi şehirler meydana getiremediler. Bunun sebebi şuydu sevgili seyirciler. Misyalılar daha çok göçebe karakterli bir toplumdu. Dolayısıyla nehir kenarlarında kurmuş oldukları köylerde, basit evlerden oluşan köylerde ya da yüksek irtifalı bölgelerde, tepelerde veya dağlarda yaşamaya tercih eden bir topluluktu Misyalılar. O yüzden bu göçebe karakterleri yüzünden O bölgelerde gördüğümüz gibi, yani Batı Anadolu'da gördüğümüz kentler gibi kent devletleri kuramadıklarını, gelişmiş kentler inşa edemediklerini görüyoruz. Bu yüzden tarihleri boyunca, tarih sahnesinde kaldıkları süre boyunca Hititlerin, Friglerin, Perslerin, Büyük İskender'in kurduğu Makedon İmparatorluğu'nun ve Bergama Krallığı'nın egemenliğinde yaşadılar. Tabii şehrimizin verimli toprakları, bu verimli topraklara uygun şekilde gelişen iklimin, aynı şekilde şehrimizin hem Marmara'ya hem Ege'ye olacak şekilde iki bölgeye de denize de kıyısının olmasından dolayı yine aynı şekilde Batı Anadolu'yla İç Anadolu arasında bir geçiş noktası olması, Trakya'ya geçişin sağlanması gibi sebeplerle tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yaptığını ve birçok kültürün, ulusun şehrimizde yerleşim yeri kurduğunu görmekteyiz. Yapılan yüzey araştırmaları neticesinde şehrimizin geçmişinin Kalkolitik döneme kadar uzandığını görmekteyiz. Bu bölgede, yani Kalkolitik çağ denilen eski taş devrinde, yani tarih öncesi dönemden itibaren şehrimize veya şehrimizin yayıldığı coğrafyaya birçok istilacı boyun yerleşmek üzere geldiğini görmekteyiz. İlerleyen dönemde, yani medeniyet geliştikçe, insanlar medeniyet konusunda ilerledikçe, şehirleşme konusunda ilerledikçe ve kültür olarak ileriye gittikçe Tunç Çağı'na geldiğimiz dönemde bölgenin Truva hakimiyetine girdiğini görüyoruz. Bu dönemde şehrimizin etrafında, civarında en önemli buluntu yerlerinin Yortan, Babaeski ve Ovabayındır'daki mezarlıklar olduğunu görüyoruz. Yine bölgemizin birçoğunuzun da gördüğünü düşündüğüm şekilde haritalarda eski dönemleri gösteren eski zamanlara ait haritalarda gördüğünüzü düşündüğüm şekilde bu bölgenin bir dönem sonra isminin Asuva olduğunu görüyoruz. Çünkü bölge Hititlerin egemenliğine geçtiği zaman bu bölgeye de Asuva ismi verilmişti. Tabi Hitit hakimiyetini bitiren ve milattan önce 1200'lü yıllarda gerçekleşen ve bizim deniz kavimleri göçü dediğimiz bir göçle bu bölgeye yoğun şekilde Kuzey Avrupa'dan, Balkanlar üzerinden iki boğazı da kullanarak hem Çanakkale Boğazı üzerinden hem İstanbul Boğazı üzerinden birçok boyun yerleştiğini görmekteyiz. Bu dönem Demir Çağı olarak bilinen bir dönem.
Ve birkaç yüzyıl boyunca bu şekilde şehrimiz bir yerleşim gördükten sonra bölgemizin hakimiyeti Lidya Devleti'nin hakimiyeti altına geçti. Aynı şekilde kıyı bölgelerimiz, yani körfez bölgelerimiz Grek hakimiyeti altına girdi. Onlar tarafından kolonize edildi. Fakat milattan önce 4. yüzyıldan itibaren şehrimizi de içine alan bölgenin Anadolu'nun Pers istilasına uğramasıyla ve onların Lidya Devleti'ne son vermesiyle Pers hakimiyetine geçtiğini görmekteyiz. Pers İmparatorluğu, yani İranlıların ataları dediğimiz, diyebileceğimiz Persler ülkelerini satraplık denilen bir yöntemle, yani bugünkü eyalet sistemi diyebileceğimiz bir sistemle yönetmekteydiler. Bizim içinde bulunduğumuz bölgeyi de Bergama'ya merkezlenen bir satraplıktan idare etmekteydiler. Mütakiben bölge yine 334 yılından sonra, milattan önce 334 yılından sonra Büyük İskender'in, yani Makedonya Krallığı'nın hakimiyeti altına girdi. Fakat Büyük İskender'in kurmuş olduğu bu imparatorluğun çok uzun süreli olmadığını, Büyük İskender öldükten sonra onun generalleri tarafından birçok devlet tarafından paylaşıldığını görmekteyiz. Bu dönemde Balıkesir ili ve çevresi Misya olarak adlandırılmaya başladı. Sevgili seyirciler, biliyorsunuz Misya ismini birçok ticari faaliyetin, ticari şirketin başında görmüşsünüzdür. Veya günümüzde de birçok alanda, yerde Misya isminin kullanılmakta olduğuna şahit olmuşsunuzdur. İşte bu Misya ismi milattan önce ta 300'lü yıllardan beri Misyalılardan, Mizilerden bize kalan bir kültürün, bir mirasın yansıması. Tabi bu Misya olarak adlandırdığımız bölge sadece Balıkesir ve ilçelerinden oluşan dar kapsamlı bir bölge değildi. Çevre illerimizde de, örneğin Bursa gibi, Çanakkale gibi şehirlerde de bu Misya uygarlığının kurmuş olduğu, Misya kültürünün kurmuş olduğu şehirlerin bulunduğunu görüyoruz. Bunlardan başlıca yerleşim yerleri Erdek Körfezi'nde, Bandırma Erdek Körfezi'nde bugün de bir antik kentin bulunduğu Sizik, Kızikos antik kenti, Lapseki, Eski adıyla Mihaliç, bugünkü ismiyle Karacabey şehrinin bulunduğu bölge, Gönen, Sarıköy, Erdek ve Bandırma gibi yerleşim yerleri. Tabii Büyük İskender ölünce dediğim gibi generalleri kendi bulundukları yerde hakimiyetlerini ilan ederek kendi devletlerini kurdular. Fakat bu devletler, bu devletçikler veya küçük krallıklar Roma'nın bölgede güçlenmesiyle beraber birer birer yıkıldı ve bölgemiz uzun bir süre Roma hakimiyetine girmek zorunda kaldı. Romalılar bu bölgeyi Anadolu eyaleti olarak, yani Asya Minör, Küçük Asya eyaleti olarak isimlendirip Balıkesir'i de bu yere bağlamış oldular. Tabii Balıkesir'in bu dönemde bir kent kimliği kazandığını görüyoruz. Fakat Balıkesir özelinde Balıkesir'in ilk kurulduğu yerle ilgili bir parantez açmamız gerekiyor. Şimdi bu parantezden kısaca devam edelim sevgili seyirciler. Çünkü Balıkesir'in ilk yerleşim yeriyle ilgili, Balıkesir'in ilk kurulduğu yerdeki şehirle ilgili bazı tartışmalar hala günümüzde bile aydınlatılabilmiş durumda değil. Dolayısıyla bu konuya da biraz araştırmalara devam edilmesi gerekiyor. Balıkesir bu dönemdeki kent kimliğini Roma İmparatoru Hadrian zamanında kazandı. İmparator Hadrian Anadolu eyaletine yaptığı bir gezide yaptığı bir başarılı ayı avı sonrası veya yaban domuzu avı sonrası bu başarılı av anısına bölgede bir kent kurulmasına karar verdi. Kurmuş olduğu kent de İmparator Hadrian'ın anısına atfen Hadrianae Terra şehri, yani bugünkü ismiyle Balıkesir olarak adlandırılmaya başlandı. Ve kent kurulduktan sonra eski kentlerde, kent devletlerinde olduğu gibi veya kentlerde olduğu gibi her kentin kendisine ait bir sikkesi olduğu, bir parası olduğu gibi Balıkesir şehrine ait, yani Hadrianae Terra şehrine ait bir para basılmasının gerçekleştirildiğini ve sikke darbının yapıldığını görüyoruz. Tabi Balıkesir çevresi bilindiği gibi ova olan bir bölge ve bu ovanın ismi antik dönemlerde Apias Pedion olarak adlandırılmakta. Tabi biraz önce de söylemiş olduğum gibi Balıkesir zengin tarım ürünlerinin yetiştiği ovasıyla ve bu ovanın getirmiş olduğu bir geçiş noktası olmanın getirdiği avantajla sürekli tarih boyunca yerleşim gören bir alan.
Roma İmparatorluk dönemine kadar genellikle ova bölümlerinde, ovalık yerlerde, nehir kenarındaki bölgelerde, düz alanlarda basit yapılar şeklinde, yüksek kesimlerde ise boylar halinde göçebe bir yaşam tarzının bu bölgede şekillendiğini görmekteyiz. Tabi Hadrianopolis şehri ile ilgili bazı hususlar günümüze kadar aydınlatılabilmiş durumda değil. Çünkü bu kentin biz şu an varlığını kesin olarak kanıtlayabilmiş durumda değiliz. Bu kente ait kalıntılar henüz bulunabilmiş durumda değil. Antik kaynaklarda bu kentin varlığından kesin olarak emin olmakla birlikte bu kente ait kalıntıları henüz bu şehir Hadrianopolis şehridir şeklinde diyemediğimiz için bu kentin yerini kesin olarak kanıtlayamıyoruz. Dediğim gibi bu şehir Hadrianopolis şehri, İmparator Hadrianus'un şehrini adını taşıyan ve Hadrianus'un adına atfen kurulan bir şehir, diğer şehirler gibi. Bu şehrin tabi o dönemin kaynaklarında Hadrianopolis Teras ve Hadrianopolis Teras gibi değişik kullanımlarının olduğunu görüyoruz. Marmara ve Ege kıyılarında yerleşim çok eski dönemlerden olmakla birlikte iç kesimlere doğru, yani bizim Balıkesir yöresine doğru olan yerleşimlerin daha sonraki dönemlerde gerçekleştirildiğini görüyoruz ve bunu yapan topluluğun da Misyalılar olduğunu görmekteyiz. Bu şehrin, yani İmparator Hadrian'ın kurmuş olduğu şehrin günümüzde kuruluş yeri olarak, kalıntılarının bulunabileceği yer olarak önerilen iki tane bölge bulunmakta. Bir tanesi bugün Kepsut ilçemize bağlı Beyköy Kırsal Mahallesi. Diğeri de Balıkesir Atatürk Parkı'nda 2007 yılında yapılan park düzenlemesi esnasında ortaya çıkarılan kalıntıların olduğunu söyleyebiliriz. Tabii Atatürk Parkı'nın bu şehrin kurulması ile ilgili taşıdığı bazı avantajlar var. Biliyorsunuz Cengiz Topel Caddesi'nden itibaren Atatürk Parkı'nın bir yükselti şeklinde, tepe şeklinde yükseldiğini dikkat edenler göreceklerdir, görmüş olmalılar. Atatürk Parkı'nın doğusu, kuzeyi ve güneyi açık. Batısında ise yükseltiler bulunmakta. Dolayısıyla Atatürk Parkı'nda kurulacak bir şehrin savunulması açısından uygun özellikler gösterdiğini görmekteyiz.
Ayrıca Balıkesir'in kurulmuş olduğu düşünülen Atatürk Parkı'ndaki bu kalıntının olmuş olduğu yer hem Erdek'ten, Bandırma Körfezi'nden Batı Anadolu'ya doğru olan güzergahın üzerinde hem de İç Anadolu'dan Edremit Körfezi'ne doğru olan yolun birleştiği yerde, bu ovanın tam birleşim noktasında. Tabii bu kentin, Hadrianoetera şehrinin birkaç yüzyıl bu isimle devam ettikten sonra ilerleyen dönemde değişik yerde ya da değişik isimle tarih sahnesinde yer almaya devam ettiğini görüyoruz. 9. yüzyıla gelindiğinde, milattan sonra 9. yüzyıla gelindiğinde tarihsel kayıtlarda bölgede Akreus isminde küçük bir köy ortaya çıkmıştır. Bunu tarihsel kaynaklarda, antik dönemin kaynaklarında görmekteyiz. Bugün Akreus denilen yerinde İkizce Tepeler Barajı'nın olduğu bölgedeki o hepimizin bildiği, o bölgeye gidenlerin bildiği sur kalıntısının olduğu yönünde çok kuvvetli emareler var ve tezler var. Tabii aynı dönemde bu bölgede bir kent kurulmasının olasılığını arttıran bir gelişme de Karesi Beyliği döneminde kurulan, Orta Çağ döneminde kurulan bu şehrin, Karesi Beyliği'nin kurmuş olduğu kentin hemen batıdaki yamaçların seçilmiş olması da yerleşim yeri için uygunluğunu kanıtlamakta. Dolayısıyla bütün bu veriler ışığında Balıkesir'in şu anki kurulduğu yerin Balıkesir Ovası'nda bir şehir kurmak için en uygun bölgelerden birisinin olduğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde burada bir yerleşim yeri kurulduğunu düşündüren bir başka olaysa Karesi Beyliği bu bölgede yerleşmek istediğinde, kendisine elverişli bir yerleşim yeri aradığında bu bölgeyi seçmiş olduğundan bu fikri destekleyecek bir argüman olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla antik çağlardan başladığımızda önce Misyalıların kurmuş olduğu nehir kenarlarındaki basit yerleşimler ve tepelerdeki kırsal hayat, göçebe hayat, sonrasında İmparator Hadrian döneminde Balıkesir şehrinin bir küçük şehir olarak bu bölgede kurulmuş olması, ardından milattan sonra 9. yüzyıldan itibaren Akreus isminde bir yerleşimin kayıtlarda görülüyor olması ve onun akabinde de Karesi Beyliği'nin bu bölgede yerleşim yeri olarak bu bölgeyi seçmiş olmasını bu tarihi akış içerisinde Balıkesir şehrinin bu bölgede kurulmasının en büyük kanıtı olarak gösterebilmekteyiz.
Tabii bu noktada Balıkesir şehrinin etimolojik kökeni, yani Balıkesir ismi nereden gelmiştir sorun üzerinde de birçok rivayet olduğunu görmekteyiz. Tabii bu bölgeyi milattan sonra 14. yüzyılda birçok gezginin, seyyahın ziyaret ettiğini ve yazmış oldukları eserlerde Balıkesir'in ismini tarif eden isimler kullandığını görmekteyiz. Örneğin bu gezginlerden bir tanesi Şehabettin Umeri veya Ömer'i diye kısaca bildiğimiz bir yazarın, bir seyyahın Mesalikül Ebsar adlı eserinde kentten Karasioğlu Demirhan'ın ili Malıkısra veya Akara şeklinde bahsettiğini görüyoruz. Dolayısıyla El Ömeri'nin de dediği gibi ve biraz önce de benim söylediğim gibi kentin Akireus ve Paleokastro bağlantısını da görmüş oluyoruz. Yine bu bölgede şehrimizi ziyaret eden seyyahlardan bir tanesi de bütün dünyada yazmış olduğu eseriyle, seyahatnamesiyle meşhur olan Faslı gezgin İbn Batuta'nın 1333'te şehrimizi ziyaret ettiğinde Balıkesir olarak bahsetmekte. Tabii şehrimizin etimolojisi üzerine, yani Balıkesir isminin nereden geldiği konusunda araştırma yapan bazı bilim adamlarının, bazı araştırmacıların kullanmış olduğu bazı isimler var ve bu rivayetler üzerinden yapılan bazı çözümlemeler var. Bir tanesi bir görüşe göre şehrimizin isminin eski Türkçe'de şehir anlamına gelen balık ve kale anlamına gelen hisar kelimelerinin birleşmesinden oluşan kale şehri veya tahkimatlı şehir olarak çevrilebilecek bir anlamda taşıdığı düşünülen Balıkhisar kelimesinden geldiği üzerine. İkinci görüş yine fonetik olarak kullanılması uygun olan, kolay olan bal ve kesir kelimelerinin kullanılmasından meydana getirilen Balıkesir, yani balı çok anlamında kullanılan bir rivayet. Bu rivayete göre bölgemizin bir etrafındaki dağlardan ve ovalardan zengin tarımsal üretim kaynaklarına sahip olmasından mütevellit arıcılık faaliyetlerinin çok olmasına istinaden Balıkesir olduğu yönünde bir rivayet var. Yine bir İranlı vezire atfen Balıkesir veya Belikisra isminin verildiği rivayetler var. Fakat sevgili seyirciler, bunların hepsi çok zayıf rivayetler. Şu zamana kadar da bu kısıtlılıklardan dolayı şehrimizin kesin olarak isminin hangi kökenden geldiğini, etimolojik olarak, fonetik olarak hangi köke dayandığını ne yazık ki çözebilmiş durumda değiliz. Fakat bu konuda benim de kendim naçizane bir görüşüm var. Bazı araştırmacıların da bu görüşte olduğunu biliyoruz. Bu görüş şu: Balıkesir'in kaynaklarda Paleokastro isminin yine bol şekilde kullanıldığını görüyoruz. Paleo eski Yunanca'da eski demek, Castro kale demek, eski kale. Yani Balıkesir bölgesinde eski bir kalenin olduğu ve bu kalenin varlığına istinaden şehrimizin eski kale ismiyle Paleokastro şeklinde isimlendirildiğini öne süren bir görüş var. Ben de bu görüşün doğru olduğunu düşünmekteyim. Çünkü antik çağlarda ve sonrasında yapılan bazı haritalarda, özellikle Orta Çağ'dan sonra yapılan bazı haritalarda, örneğin 1545 tarihli Gastaldi'nin yapmış olduğu haritada, yine 1659 tarihli Kulüvar Philip ve 1697 tarihli Allard Corel, 1698 tarihli Giacomo gibi o dönemin haritacıların yapmış olduğu eski haritalarda Balıkesir'in bulunduğu yerin Polikastro olarak işaretlendiğini görmekteyiz. Yani Paleokastro isminin Polikastro'ya dönüştüğünü görmekteyiz. Dolayısıyla sevgili seyirciler, bu görüş, yani Paleokastro isminin bir müddet sonra kullanım kolaylığından dolayı Polikastro'ya dönüştü ve Poli'nin Balı'ya, Castro'nun da Kesir'e dönüşerek günümüze Balıkesir olarak ulaştığı yönündeki rivayetin en doğru görüş olduğunu ben naçizane bu veriler ışığında düşünmekteyim. Dolayısıyla sevgili seyirciler, Karesi Beyliği zamanında şehrimiz modern şekilde ilk olarak kurulmuş oldu ve Anadolu'ya biliyorsunuz 1071 Malazgirt Savaşı ile yoğun bir Türk göçünün başladığını görmekteyiz. Ve Büyük Selçuklu Devleti zamanında Anadolu'nun kapıları ilk defa Türklere açılmış oldu.
Hızlı bir şekilde Anadolu'nun batısına ilerleyen Selçuklu Türklerinin İznik'te Anadolu Selçuklu Devleti ismiyle bir devlet kurduklarını ve bu devleti birkaç yüzyıl boyunca yaşattıklarını görüyoruz. Fakat 1099 yılında Haçlı Seferleri başlayınca bu Haçlı Seferleri sonucunda Anadolu Selçuklu Devleti yıpranmaya başladı. 12. yüzyıldan itibaren, 12. yüzyılın sonu, 13. yüzyıl başından itibaren Moğolların Orta Asya'da büyük bir güç olarak güçlenip batıya doğru faaliyetlerini arttırması sonucu ve Anadolu topraklarına yaptıkları akınlarda 1243 yılındaki Kösedağ Savaşı'ndan sonra da Selçuklu Devleti'ne mağlup etmeleri ve onları kendilerine bağlı bir vasal olarak kullandıklarından sonra Selçuklu Devleti'nin giderek otoritesinin Anadolu'da zayıfladığını ve devletin yıkılmaya doğru giden bir sürece girdiğini görüyoruz. Tabi bu dönemde Balıkesir ve çevresinde büyük bir Türkmen grubu ile beraber Kara İsa Bey'in geldiğini bir uç bey olarak şehrimizin bulunduğu coğrafyada ve etrafındaki coğrafyada bağımsızlığını ilan ederek Karesi Beyliği'ni kurduğunu görmekteyiz. Bu tarihi biz 1296 yılına tarihlendirmekteyiz. Karesi Bey veya Kara İsa Bey, Selçuklu Devleti'nin nüfuzlu komutanlarından Selçuklu hükümdarı Sultan Mesud'un itibarlı beylerinden bir tanesi ve bölgemize Uç Bey olarak görevlendirilip Selçuklu Devleti'nin nüfusunun azalması, otoritesinin kaybolması neticesinde de bu uçları korunmak için bu bölgede kendi hakimiyetini tesis ederek ve bağımsızlığını ilan ederek Karesi Beyliği'ni kurmuş olduğunu görüyoruz. Mütakiben Karesi Bey döneminde önce Sinop yöresinde sonra Balkanlarda yerleşen Sarı Saltuk kumandasındaki 20 bin kişilik bir kuvvetin, Türkmen grubunun bölgemizde özellikle Edremit Körfezi'nde iskan ettirilip bu bölgedeki Hristiyan nüfusa karşı bölgede Türk nüfusun sayısının arttırıldığını görüyoruz. Aynı dönemde ve aynı zamanda da Karesi Beyliği'nin Ege ve Marmara Denizi'nde güçlü bir donanma kurduğunu ve bu iki denizde yapmış oldukları denizcilik faaliyetleriyle etkili bir beylik haline geldiğini görüyoruz.
Sevgili seyircilerimiz, bu programımızın ilk bölümünde, yani Balıkesir'in tarihiyle ilgili ilk dönemimizde antik dönemlerden itibaren Misyalılardan başlamak üzere bölgemizde yerleşen toplulukları, grupları anlatıp Karesi Beyliği ile beraber programımızı bitiriyoruz. Bir sonraki bölümde Karesi Beyliği'nin faaliyetleri ve Balıkesir çevresinin günümüze kadar olan tarihi sürecini işleyerek programımıza devam edeceğiz. Umarım faydalı bir program olmuştur. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.